Kurabiye Hırsızı. Bir kadın havaalanında bekliyordu. Uçağının kalkmasına epeyce zaman vardı. Havaalanındaki kitapçıdan bir kitap ve bir pakette kurabiye alıp kendisine oturacak bir yer buldu. Kendisini kitabına öyle kaptırmıştı ki bir ara yanında oturan adamın oldukça cüretkar şekilde aralarındaki paketten birer birer kurabiye aldığını gördü. Ama görmemezlikten geldi. Bir yandan kitabını okurken bir yandan da saatine bakıyordu. Kurabiye hırsızı bu arada kurabiyeleri yavaş yavaş tüketiyordu. Kadının kulağı saatin tiktaklarındaydı. Ama bunlar sinirlenmesini engelleyemiyordu. Kendi kendine düşünüyordu. Kibar bir insan olmasam şu adamın gözlerini morartırdım. Ama kurabiyeyi her uzandığında adam da elini uzatıyordu. Sonunda pakette tek bir kurabiye kalınca kendi kendine bakalım şimdi ne yapacak dedi. Adam yüzünde asabi bir gülümsemeyle son kurabiyeye uzandı. Kurabiyeyi ikiye böldü. Yarısını ağzına atarken diğer yarısını da kadına uzattı. Kadın kurabiyeyi adamın elinden kapar gibi aldı. Aman Allah'ım, ne cüretkar, ne kaba bir adam. Teşekkür bile etmiyor dedi içinden. Hayatında bu kadar sinirlendiğini hatırlamıyordu. Uçağı anons edilince derin bir nefes aldı. Eşyalarını topladı ve çıkış kapısına yöneldi. Kurabiye hırsızına dönüp bakmadı bile. Uçağına bindi ve rahat koltuğuna oturdu. Sonra bitirmek üzere olduğu kitabı almak için elini çantasına uzattı. Gözleri şaşkınlık içinde açıldı. Bir paket kurabiye çantasında duruyordu. Çaresizlik içinde inledi. Bunlar benim kurabiyelerimse ötekiler de onundu ve kurabiyelerini benimle paylaştı. Özür dilemek için çok geç kaldığını anladı üzüntüyle. Kaba ve cüretkar olan kurabiye hırsızı kendisiydi. Hayat, başkalarını suçlamadan önce kendimize dönüp bakmamız gereken yerdir.